Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş sekiz kupada kaldık arkadaşlar. Ee, artık bölüm dışı da kupa kasacağım. Burada üç kupa kaybetmiştik arkadaşlar. Ve burada üç. Hemen tekrarlarını gösterelim size. İleri doğru otuz kırk kupa kaybetmeye başlayacağız arkadaşlar. Şuradan barbarlarını salmış. Şuradan üç dev zaten bizim için yeterli. Topları almış buradan. Köyümüz zaten çok basit. O yüzden fullemiş. Bir top bu kadar barbarı durduramaz. O yüzden gördüğünüz gibi adam yüzde yüz yapmış köyümüzü. Şimdi arkadaşlar bu bölüm dört kupaya çıkmaya uğraşacağız. Yani bronz üçe çıkacağız arkadaşlar. Burada beş okçu beş barbar var ve yetmiş tane barbarımız var. Hemen saldırıya geçelim arkadaşlar. Zaten kalkanımız yokmuş. Dediğim gibi arkadaşlar bölüm dışı da kupa kasacağım artık. Ee, çok sıkı sık de, söyleyemedim, kusura bakmayın. Sıkıcı olmasın diye on dört kupa saldırmayacağım. otuz iki kupa buna saldıracağım arkadaşlar. Nasıl saldıracağız? İlk önce şunları bir temizleyelim. Zaten kalesi boş. Şuradan e, okçuları, barbarları bırakacağım. Barbarlar bunu yıksın diye. Tabii olursa güzel olacak. Şuradan biraz barbar bırakalım hemen. Bu kadar barbar yeterli. Şimdi buradan inşallah havana dalır okçular. Tamam, güzel. Okçular attı top arkadaşlar. Kötü oldu biraz. Şimdi biraz şuradan barbar bırakacağım arkadaşlar. Hemen bırakalım. Hepsini bırakmayacağım arkadaşlar. Şöyle bunlar da klan kalesini yıkamadılar. Biraz sıkıntı oldu. Klan kalesini yıktılar. Havan saldırı yaptı. Burayı tek atacak havan. Hemen bunları yıkarlarsa kurtulacaklar. Ee, biraz kötü oldu arkadaşlar. Evet. Havanı yıkacağız arkadaşlar. Köyü yüzde yüz fullledik zaten. Bunlar bu topu yıkarlarsa çok güzel olacak. Yıkamadılar. Ee, burada birkaç barbarımız havana daldı arkadaşlar. Köy binasını yıktılar. Havanı yıktılar şimdi. Lütfen. Ee, çok kötü oldu. Topa dalsalar daha güzel olurdu. Umarım topa dalarlar arkadaşlar. Topa dalarlarsa e, yüzde yüz alacağız köyü. Evet. Topu yıkacaklar şimdi. yüzde yüz alacağız köyü arkadaşlar. otuz iki kupa kazanacağız buradan. Geriye kaldı yüz kupa. dört saldırı daha yapacağız arkadaşlar. otuz kupadan alırsak. Ve bronz bire çıkmaya başar-, başaracağız arkadaşlar.
Ee, hah, düzeldi. Şurada. Ah, çok kötü oldu. İnşallah süremize yeter. Yetecek galiba. Evet, yetecek. Şurada iki inşaatçı kulübesi var. Şuradan ilk önce görseydim şuraya bir barbar salacaktım. Süremiz yetecek bence arkadaşlar. Yetmeyecek. Yukarıda galiba başka birlik var. Ah yok. Güzel. elli saniye içinde hemen ulaşacaklar bence. Zaten beş saniyelerini alacak yıkmaya. E, otuzuncu saniyede ulaşırlarsa alacaklar. yüzde doksan beşte kaldık şimdi. Dediğim gibi buradan otuz iki kupa alacağız. Geriye kalacak yüz kupa arkadaşlar. Bu bölüm belki biraz uzun olabilir. E, birliklerim hazır olduğunda videoyu başlatacağım tekrar arkadaşlar. E, o yüzden siz anlamayacaksınız zaten. otuz iki kupa buradan aldık arkadaşlar. üç yüz on kupaya ulaştık. E, şimdi hemen buradan barbarlarımızı basalım tekrar. Ordumuz hazır olduğunda arkadaşlar videoyu başlatacağım tekrar. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Gördüğünüz gibi altmış dokuz tane barbarımız oldu. Hemen, e, fullendi. Şimdi hemen diğer ikinci saldırımıza geçelim arkadaşlar. E, klan kalemiz birlik yollamadı o yüzden. Evet, buna saldıracağım arkadaşlar. İlk gün çok güzel bir yer çıktı. Klan kalesini bir yoklayalım. Boş. Şuradan biraz barbar bırakacağım arkadaşlar. Şuraya da biraz barbar bırakalım. Buna zaten iki tane yeterli. üç bırakalım. Biraz daha hızlı kırsın. Kırsın. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen koyu full, fullleyeceğiz. yedi tane barbarımı bırakacağım. Biraz daha hızlı kırsınlar. otuz barbarla burasını fullleyeceğiz zaten. Güzel köy denk geldi. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Köy binasını yıktık. O burada top varmış, bunu görmedim. Bence yeterli bunlar.
yüzde altmış yediye ulaştık. Bu barbarlar zaten bunu yıkacak. O yüzden fazla e, masraf yapmayalım. Video dışı yirmi beş bin iksir kastık arkadaşlar. Hmm, laboratuvara alıp da barbarları iki seviye yapacağım. yüzde yüz aldık. otuz iki kupamızı aldık buradan arkadaşlar. Ee, hemen birliklerimiz hazır olsun. Tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. yetmiş barbarımız oldu şimdi. Evet, şimdi oldu. Hemen e, üçüncü saldırımıza geçelim arkadaşlar. Çok az kaldı. iki üç saldırı yapacağız. Ee, burayı saldıracağım arkadaşlar. Zayıf köy, o yüzden buna saldıracağım. Şuradan tüm barbarlarımı bırakacağım. Zaten havan topu yok galiba. Şöyle kenarlara bir bakınalım. Yok. Şuradan e, elli barbarımı bıraksam. Hepsini bırakacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Zaten çok fazla gelecekler. Biraz hızlı olsun diye tüm barbarlarımı bırakacağım. Gördüğünüz gibi hemen kırıyorlar. Hmm, bir dakikada burasını fullleyeceğiz bence. yüzde kırk üçe ulaştık. Ee, bunlar kö-, be-, e, belediye binasına saldıracaklar. Köy binasına. <laughs> Belediye binası demişim. Daldılar. Ee, bu barbarlar ilk önce bunları yıkacak galiba. Evet. Bunlar bunlar yıkarken bunlar, e, binaya daldı. Alamayacaklar zaten. Çok az barbar var orada. yüzde yetmiş yediye ulaştık. Yukarıdaki barbarlarımız öldü. yüzde seksen bir. E, binayı yıktığımızda defansları yıkacağız. Ve yüzde yüz, e, bir sonuca ulaşacağız arkadaşlar. Bunlar akıllıca, e, okçu kulesine daldı. Güzel oldu bu. Yıktılar zaten, yüzde doksan bire ulaştık. yüzde doksan altı ve yüzde yüz sonuca ulaştık arkadaşlar. Buradan otuz kupa aldık. Ve hemen, e, birliklerimiz hazır olduğunda tekrar videoyu ba-, başlatacağım arkadaşlar. Bu arada bir saldırı yaptığımızda, e, amacımıza ulaşacağız. Amacımız bu değil tabii ki. İlk amacımız bu. Evet arkadaşlar, birliklerimiz hazır. Hemen dördüncü saldırıya geçelim. Ve bronz üç ligine çık-, çıkacağız hemen. E, şöyle, e, en az yirmi sekiz. Evet. Buna, bu köye saldıracağım arkadaşlar. Şuradan saldıracağım. Nedense buradaki top iki ya da üç seviye. O yüzden buradan bırakacağım birliklerimi. Havan topu yok zaten. İnşaatçı kuleler burada. O yüzden tüm birliklerimi bırakacağım arkadaşlar.
yetmiş barbar zaten rahatlıkça alacak bu köyü. Ee, otuz barbar bile yeterli. Birlik imhacısı. Ee, bir görev aldık. Görev demişim. Ödül aldık tekrar. Oradan biraz games alacağız. Games'ler sadece bunlar hızlandırım, hızlandırmaya lazım arkadaşlar. Başka bir şey için kullanmayacağım games'leri. İnşaatçı kulübeleri almayacağım. Ee, şöyle zaten köyü fullledik. Ve arkadaşlar bronz üç ligine ulaştık. altı yüz, altı yüz iksir, altı yüz altın alacağız. Bize bunlar lazım değil zaten. Ee, şimdi ikinci görev, ikinci amacımız arkadaşlar. Bronz ikiye geçmeye çalışacağız. Ee, üç saldırı daha yapacağım arkadaşlar. Ee, ya da bronz, bronz iki lige geçelim arkadaşlar. Videoyu o zaman bitireceğim. Birlikler hazır olduğunda tekrar video başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar sizlerle. Ee, birliklerimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş barbarımız var. Ee, on altı kupa için saldırmayacağım burayı. otuz kupa arayacağım tekrar. Ee, burasını alamayacağız arkadaşlar. Ya da yok, çok fazla birlik var. O yüzden biraz sıkıntı. Oraya dalmayacağım. otuz iki kupa var. Havan topu yok galiba. Bir bakalım. Evet. Şuraya bir barbar bırakacağım. Havan topu yok bunun. Buna saldıracağız arkadaşlar. Şuradan tüm askerlerimi bırakacağım tekrar. Biraz bırakalım, kapan var mı yok mu diye. Hepsini bırakacağım arkadaşlar. iki bin beş yüz iksir de alacağız. iki bin beş yüz altın da alacağız arkadaşlar. Defansa da alsalar daha iyi olacaktı. Evet, defansa da alacaklar. Şimdi bu topları alacaklar ama bokçu kulesi biraz sıkıntı yaratacak bize. O da fazla dert değil. yüzde yüz yapıp yaparız arkadaşlar bence. yetmiş barbar bıraktık. yüzde yüz yaparsak çok güzel olacak. Burası güzel oldu. İki barbar buraya gitti. Şimdi evet arkadaşlar, bunlar e, okçu kulesine dalacaklar ve yüzde yüz alacağız. otuz iki kupa alacağız arkadaşlar. Tüm defansını aldık. Bildiğiniz gibi e, madenlerden yüzde ellisini alıyoruz. O yüzden iki yüz elli altın var burada. E, kapasitesi beş yüz zaten. Ve buradan yüzde yüz almaya başardık arkadaşlar. Hemen çok kolay yüzde yüz aldık.
otuz iki kupamızı aldık. altı yüz bonus, bonus, bonus da aldık arkadaşlar. Şimdi e, hemen diğer saldırıya, saldırıya geçeceğiz arkadaşlar. Birliklerimiz hazır olsun. Evet arkadaş, evet arkadaşlar, birliklerimiz hazır. Bu, bu köye saldıracağım. Adam dört seviye klanda, belki içinden biraz sıkıntı asker çıkabilir. Ee, bayağı bir sıkıntı oldu bizim için. Hemen şurayı biraz asker bırakacağız arkadaşlar. Ee, on beş yirmi asker bırakmayı düşünüyorum. Çünkü bunlar barbarlar üç seviye galiba. Hemen bırakalım biraz asker. Bunlar yeterlidir. Ee, şuradan köy binasına dalacağız ilk önce. Tüm askerlerimi dediğim gibi bırakacağım tekrar. Bu top zaten bir şey yapamaz bizim askerlerimize. Ee, köy binasını hemen aldık. yüzde on beşi aldık. İyi altında var arkadaşlar. iki bin dört yüz altında var. Bize zaten ganimet lazım değil. Biz kupa için saldırdığımız için önemli, fazla fark etmez altın. Buradan topu da alacağız hemen. yüzde yüz almaya başaracağız arkadaşlar. Burada bir inşaatçı kulübesi kalmış. Onu yıkacaklar. yüzde yetmiş dokuza ulaştık arkadaşlar. Bunlar iksir, iksir deposunu yıkacaklar şimdi. Bunlar inşaatçı kulübesine dalacaklar ve yüzde yüz almaya başaracağız arkadaşlar. yirmi beş kupa buradan kazanacağız. Dediğim gibi arkadaşlar video dışında kupa kasmaya devam edeceğim. Yeni lige geçerken video alacağım sadece. yirmi beş kupa buradan aldık. Askerlerimiz hazır olsun arkadaşlar. Videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar bu köye saldırmaya e, zorunda kaldık. Altınımız bitti. Hemen saldıralım. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Başladık zaten saldırmaya. Şuradan bunlar yeterli değil. Şurayı bırakacağım biraz. Evet, şuraya bırakacağım. Bu topu yıksınlar diye. Sonra zaten tekrar arkadaşlar saldıracağız. İlk saldırıda yap yapıp e, Lig ikiye geçip arkadaşlar videoyu bitireceğim. E, her gün arkadaşlar yeterli izlenmeye gelirlerse iki video salabilirim arkadaşlar. Günde iki video salabilirim. Ama sanmıyorum arkadaşlar. O yüzden e, bir vid-, günde bir video salacağım hep. O yüzden like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve En önemlisi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Köyü zaten yüzde yüz aldık. on altı kupamız buradan aldık. üç bin altın aldık bonusla. Ee, kaç kupa lazım bize arkadaşlar? yirmi yedi kupalık bir saldırı yaptığımızda arkadaşlar e, Lig ikiye geçeceğiz. E, Lig ikiye geçeceğiz arkadaşlar. Ve videoyu tekrar başlatacağım sizlerle. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu köye saldırmayı düşünüyorum. Çok az ganimet var ama otuz kupası var. Ee, biraz sıkıntı çektim otuz, e, yirmi sekiz kupa bulmaktan. O yüzden bu köye hemen saldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan hemen biraz on barbar bırakacağım. Ee, havan topu zaten vuramayacak ona. O yüzden bunları bırakacağım. Havan topunu hallettikten sonra e, şu aşağıdan da alacağım. E, yirmi beş barbar oradan bırakacağım. yirmi beş buradan bırakacağım arkadaşlar. Başlayalım hemen. yirmi beş barbar bıraktık. Buradan yirmi beş de buradan bırakacağız. Duvar imhacısı. Ee, bir görev aldık. Bir görev tamamladık daha doğrusu. Buradan bu topu yıkacağız. Zaten yüzde yüz bir e, üç yıldız alacağız. yüzde yüz ulaşacağız. yetmiş barbar bu ligde zaten yeterli. Şurada o bunlar görmedim arkadaşlar. Oraya barbar bırakmam lazımdı. Biraz sıkıntı oldu ama zaten hemen kıracaklar. Gördüğünüz gibi depoları yıktılar. yüzde altmış bir sonuca ulaştık. Burada başka var mı? Yok, burada bir ordu kampımız var ve burada e, inşaat kulübe, kulübeleri ve madenler var. Onlar, onlar sıkıntı değil fazla. Zaten hemen yık, yıktılar. yüzde seksene ulaştık. Buradan otuz kupalık arkadaşlar. Bronz iki ligine gideceğiz. Bir dahaki bölümde Bronz Lig birde olacağız. Bronz, Bronz Lig birde olacağız arkadaşlar. Ee, video dışında üç dört saldırı yaptık arkadaşlar. Ee, beş yüz doksan kupaya kadar uğraşacağım. Ulaşacağım. Sonra sizlerle bir saldırı, bir saldırı yapıp Bronz bir ligine geçeceğiz. Ve gümüşe gideceğiz arkadaşlar. Gümüş üç ligine gitmeye çalışacağız. otuz kupa aldık buradan, e, bin yüz iksir, bin yüz altın aldık arkadaşlar. Ve bronz iki ligine geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. İlk bronz iki. Güzel oldu bu bizim için. Hemen şuradan taşlarımızı alalım. beş taş zaten. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.